Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Survival çekiyoruz. Sade Survival birinci bölüm. Sesim kötü gele kötü gelebilir. Ee, çünkü söylemiştim duyuruda da mikrofon mik mik söyleyemedim. Mikrofonum bozuldu dedim. Aslında bozulmadı. Bir şeye sinirlendim. Hunger Games oynuyordum ki öldüm, mikrofonu fırlattım ve parçalandı. <laughs> Evet. Ee, o yüzden şimdi bilgisayarın e, bilgisayarın mikrofonuyla çekiyorum. Sesim kötü gelebilir. İyi seyirler dilerim. Ee, adı ne olsun? Survival. Ha evet. Survival yazdım ya. Survival. Ee, ne yazalım? Yeah. Ee, hileler açık olsun. Çok hile kullanırım. <laughs> Evet. <coughs> Özür dilerim. Bonus chest açık olsun. Ve C D'de yazmayalım. Evet. İnşallah güzel bir yer çıkar. Evet, hala bekliyoruz. Evet, şöyle bir yer çıktı. Güzel, yanımızda su da var. Ve bir anlık kasma yaşandı. Kasma için özür dilerim. Şurada bonus chest'imiz var. Şöyle alalım. Şimdi de ağaç kesmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, Hexxit de gelecek. Ee, bildiğimiz Hexxit. Sade. Hay ya, çıkamadım. Ee, şuradaki odunu da alamadım. Evet, aldım. Şunu da keselim. Şunu da keselim. Hemen bir cra- crafting table yapalım. İkinci bölümde keşife veya madene çıkarız büyük bir ihtimalle. Şu, bu nasıl bir ağaç ya? Evet. Ee, şöyle her şeyi koyalım. Buraya ev yapacağım. Ee, nasıl olacak? Şöyle.
Tamam. E, şöyle deniz manzaralı bir ev olacak. E, girişi şuradan olacak.
Şirketi satmaktan başka çaremiz yok.
Şöyle. Evet.
Samire ablanın damadının adı Cahit değil, Ahmet.
Tamam. Şöyle yapalım.
Sen Samiye ablam yalan söylüyor. Ne? Benim çocukluğumla, ailemle ilgili kocaman bir yalan var ortada.
Ee, yanlış oldu galiba. Ee, şöyle yapacaktık. Ya yanlış koyuyorum. Şöyle, şöyle ve böyle. Ya of. Şöyle, şöyle.
Ben yanındayım işte.
bir, iki, üç, dört. Şurayı da kıralım. Şurayı da kıralım. Şurayı da kıralım.
Artık bir tuzumuz yok mu?
Crafting table'ımızı koyalım.
Evin tertemiz.
Ve hemen bir e, söyleyemedim.
İnce arkadaşlarım.
Hemen bir kürek yapalım. Anca dedim. İşim bitti kürekte, anca kürek yapalım dedim. Şöyle,
İstediğiniz her şeyi yap.
ya yanlış yaptım.
Ne düşünüyorsunuz peki? Şahin dünyanın yarısı var. Bana biraz zaman verin. Durumu diğer arkadaşlarımla bir görüşeyim.
Ee, şimdi şöyle koyacağız.
İyice şaşırmışsın. Ben
Hemen şuradan şöyle yapalım.
Ben şu bozkırda yazan ifadesi inanacak mıdır yoksa benim anlattıklarıma mı?
Kömür bulduk, güzel.
Olan bitenler aklını karıştırmış senin. Senin ailen bir araba kazasında öldü. Geçmişin bundan ibaret. Başka bir şey değil.
Bayağı kömür çıktı. Güzel.
Emin misin çocuğu değilsin?
Kömürümüz.
İnanmıyor musun?
Evet, kömürümüz bayağı çıktı.
Sana böyle bir konuda yalan söyleyebilir miyim? Bu konuda
Şunu da alalım. Ee, devam edelim.
Neye inandım? Ne demek şimdi bu? Birileri senin aklını karıştırmış. Evet.
Sanırım bu kadar yeter. Çıkalım şimdi şuradan.
Bunu söylemeleriyle size söylediklerini zannettim.
Ve şöyle. Biraz sade ve küçük bir ev oldu ama olsun.
Durumu birkaç arkadaşıma anlatmıştım. Şahin Bey'in doktoru Sinan Bey orada
Ee, şimdi her şeyimizi bir koyalım.
ameliyat olması lazımmış. Bakalım olabilir.
Gerekli olanları alırız şimdi.
Hepimizin doğumu ve gezi partimiz var.
İlk önce bir kapı yapalım.
Arkadaş iki yere gitmek
Evet. Şunların hepsini e, stick yapalım. Şuraya koyalım. Camlarımızı alalım.
Ben odama
Aa, evin üstünü unuttum ben.
bekliyorum.
<laughs> Evin üstünü unuttum. Bildiğiniz çatıyı unuttum ya. Çatı en önemli şey neredeyse. Tabi olmaya da bilir. Sanırım bu kadar yeter. Bakalım yirmi dört, evet.
Sinan, ne olmuş ki? Şahin, biri dosyayı almış.
Küçücük bir ev oldu. Ben küçük evleri severim. Güzel. Şöyle bir tane daha lazım.
Şahin Bey'in kalanından bir yıla kadar kalsam beş yıla kadar.
Şöyle yapalım. Sonra şuradaki alev bitsin.
Sayenizde size nasıl
on dört kömür olsun. Sonra
merak etmeyin.
şöyle alalım.
Hesabını verecektir.
E, bu camı şuraya mı koysak ki? Şöyle yapalım. Bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.